Ne işte harika Panda kanalında dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün kendi filmini yap oynuyoruz. Panda hoş geldin. Dostum ben başlayayım dostum. Başla, sen filmini yapacaksın. Ben de kendi filmimi yapacağım. Sonra sinemada burada yayınlanacak, ikimiz de göreceğiz. Dostum tam başlıyorum. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane T V Man var arkadaşlar. T V Man'in <laughs> burada ne işi var ya? Bir sürü insan var, herkes oturmuş. Creating diyor üstlerinde. Hepsi kuruyor yani arkadaşlar. Şu an hepsi yapım yapımcı. Yapımcı oldular. Bakın Panda'nın üstünde de creating diyor. Panda da yapıma başladı şu anda. Biz de şuraya oturalım arkadaşlar. Başlayalım. Create diyorum. Ben daha önce bir taslak düşünmüştüm. Daha önceki taslağı yapacağım. Empty diyorum. İlkten resim seçelim. Evet başlıyoruz. Hazır mıyız? İlkten bir resim seçelim. Evde başlayalım. Panda ile birlikte bir evin içerisinde başlıyoruz. Buraya go back diyoruz. Friends'e geldiğinizde karakterimiz. Karakterimi koyuyorum. Kendimi koydum. <laughs> Çok güzel olacak bak. Pandayı koydum. Şu anda evdeyiz Panda ile birlikte. Dostum ne yapacaksın acaba? Bak şimdi. Chat konuşma yerine arkadaşlar. Günaydın yazalım. Günaydın. Günaydın yazdım. Hatta ya chatten çok şey yazmasak da olur ya. Günaydın Panda diyeyim. Panda da bana günaydın diyor sonrasında. İkinci sahneye geliyoruz. İkinci sahne okula gidiyoruz. Okulu koy. Okulu, okulu koyduk. Okula Panda ile ben gidiyorum. Buraya kendimi kendimi koyayım. Sağ tarafa da pandayı koyuyorum arkadaşlar. Ve burada bir şey olsun abi. Ne olsun sizce bu sahnede? Desin ki dur dur. Heron, Heron burada bir şey desin bence. Okul bomboş. Ya yazamadım. Okulda neden kimse yok? Dostum neden yokmuş dostum? Ne yapıyorsun acaba? Dur dur ben de senin filmine bakacağım. Okulda neden kimse yok? Bu benim filmim. Yalnız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sahne falan yapabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Fazla sahne yapamıyorsunuz. Okulda neden kimse yok? Üçüncü empty diyelim. Okuldan bir tane daha koyuyoruz. Sonra buraya Panda ile beni sınıfa doğru giderken koyayım. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Sınıfa doğru giriyoruz arkadaşlar. Yeni sahnemize gidiyoruz. Yeni sahnemizde de sınıfın içerisindeyiz. Şöyle sınıfın içerisinde olalım. Bu abi çok güzel bir oyunmuş. Friends Panda'yı koyalım. Panda buraya geliyor. Allah yukarıdan bilet yağdı. Ben de buradayım. Panda'nın burada tuvaleti geliyor. <laughs> Panda dostum sıkıştım diyor. Dostum sıkıştım desin panda burada. Sonra panda tekrardan okuldan koridora gidiyor tuvalete gitmek için. Arkadaşlar bakın panda buraya çıkıyor ama bilmediği bir şey var. Pandanın arkasında ah, canavar. Tam şuraya bir tane canavar koyalım. Panda bunun farkında değil. Sonra diğer resimde ee, resme giriyoruz. Okul koridorunu koyuyorum gene arkadaşlar. Pandayı koyuyorum. Panda tuvalete doğru gidiyor ama arkasında arkasında canavar. Canavar var arkadaşlar. Ve sahnenin sonu bu. Şimdi günaydın dediğimiz yere bir sound koyalım. Ses efekti diyelim. Good morning yazdım chat'e. Yani arama yerine good morning ile alakalı bir ses arayacak şimdi. Bulamadı. Ee, kuş sesleri koyalım. Burada birds kuş sesi olsun. Ee, jungle bird diyor. Tamam bu güzel. Morning birds. Kuş sesleri var arkadaşlar. İkinci sahnede okul okul şeyi koyalım. Okul zil sesi.
Evet, buraya bir okul zil sesi koydum. E, bu ara buraya da bir tane müzik de koyalım. Bu şarkıyı koyuyoruz. Aynı şekilde buraya da gene aynı müzikten koyalım. Fun diyelim. Quirky Baby'yi koyalım. Buraya dostum sıkıştım diyor panda. Buraya aynı müziği koyacağım arkadaşlar gene. Fun diyelim. Quirky Baby'yi koyalım. Ama buraya bir tane de ses efekti atalım. Fart. Fartlama. Dostum ne yapıyorsun? <laughs> Bak. Fart niye çıkmadı? Heh, fart. Daha büyük bir fart yok mu? Ha tamam bu. Bir tane fartlama. Ondan sonra tekrar buraya geliyoruz. Buraya bir tane ses efekti koyacağız arkadaşlar. Korku, korku ses efekti koyalım. Arkada canavar çıkıyor çünkü bu sahnede. Bunu koyalım. Bunu koyuyoruz. Panda burada gidiyor. Müziğe de bir tane korkulu bir şey koyalım. Uy, çok çılgın bir film yaptım. Sonra bu sahnede de sound'a giriyoruz. Efekte korkuyu seçelim gene arkadaşlar. Korkuda. Pandayı canavar yok burada. Hemen müziğini de koyalım. Birazdan bu film yayınlanacak arkadaşlar ve az önce sinema koltuğunda oturan herkes bunu izleyebilecek. Buraya ne koyalım? Buraya da bunu koyayım. Oh, çok güzel oldu. Şimdi bir izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl oldu bir görelim. Günaydın diye başlıyor. Okul sınıftayız. Okulda neden kimse yok? Sınıfa giriyoruz. Dostum sıkıştım diyor. Arkada fart sesi. Panda tuvalete gidiyor. Arkada canavar var panda. Aa, çok iyi. Yapımcı Hero Papi. <laughs> Arkadaşlar şuraya değil mi? Yapımcı, yapımcı Heron Papi. <laughs> Çok iyi ya. Şuraya bir de renk basalım, onu beyaz yapalım. Dışını da siyah yapalım. Evet, şimdi yayınla diyoruz. Yayınlanıyor ve oturacağız. Upload diyelim. Yükle diyelim bir de. Yayınlandı diyor. Şimdi burada yayınlanacak arkadaşlar. Burada yayınlanacak. Dostum ben hazırlıyorum da. Tamam, panda daha yapıyormuş. Ben seninkini bitirdim. Yani bizimkini. Şu anda burada diğer oyuncuların sinema filmleri var. McDonald's'a Grimace Shake içmeye gidiyor. Oh no ha ha diye. Grimace canavarı kovalayacak büyük ihtimalle, bilmiyorum. Sıradaki film gelsin. Bu kızın, bu kız mı bilmiyorum. Part beş diyor. Charles'e bilmiyorum artık. Bu hangi dil arkadaşlar? Fransızca falan mı bu? İspanyolca falan da olabilir. Bunlar böyle hikayeli şey şey yapmış. Benimki çok iyi ya. Benimki çıktı, benimki çıktı. Günaydın. Arkadaşlar herkes izliyor şu anda. Okulda neden kimse yok? Panda sınıfa giriyoruz. Aa, pandanın üstündeki yazı görünmemiş. Tuvaletim geldi diyor. Ah, okul koridorunda. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar benimki de vay, iki kişi beğenmiş. İki people like your video diyor. <laughs> İki kişi videomuzu beğenmiş. Bu arada görünen şey şurada solda like'tan basarak beğenebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi. Panda hazır mı? Dostum az kaldı, bitiyor. Tamam, Panda'nınki de hazır oluyormuş arkadaşlar. Şimdi ben ikinci filmimi yapayım isterseniz. İkinci filmimize başlayalım. Create diyoruz ve başlıyoruz. Ee, bu sefer ilham aldım. Rainbow Friends'ten yapacağım. Panda ve Heron gelin diyor. Bu kırmızı oyuncağı koydum arkadaşlar. Empty diyelim. Yine bir resim arayalım. Ee, bu sefer neyi koyalım? Pandayı koyuyorum. Rainbow Friends'teki şu adamı koyuyorum. Şimdi seçim yapın diyecek bu bize. Seçin.
Seçini de beyaz yapalım. Sıradaki sahneye gidiyoruz. <laughs> Gene çılgın bir şey düşünüyorum ya. Hatta bunu direkt direkt böyle uzatabiliyor muyuz? Aynı fotoğrafı bir kere daha kullanıyorum. Burada mavi, şey, kırmızıyı siliyorum. Seçimi de siliyorum. Ve bu kapı açılıyor arkadaşlar. Devamında ne çıkıyor biliyor musunuz? Rainbow Friends'teki mavi. Oradan mavi fırlıyor. <laughs> Çok iyi. Ama dur. Mavinin direkt böyle yakalama anı var mı? Mavinin direkt yakalama anı olabilir. Bakalım. Yok. Direkt bunu koyalım böyle. Buraya da ses efekti atacağız. Rainbow diyelim. Rainbow Friends'ten gelsin. Rainbow Friends diyorum. Square korkunçtan seçeyim arkadaşlar gene. Korkunçtan bakalım. Oha, bu çok güzel. <laughs> Buraya bir tane de korku müziği koyalım gene. Evet, buraya gerilimli bir müzik koyalım. Evet, buraya bir gerilimli müzik daha koyalım. Gene bunu koyalım. Bir izleyelim. Panda ve Heron gelin. Seçim yapın. Sol mu sağ kapı mı? Sonra bir boşluk. Bir sol kapıyı seçiyoruz. Sonra kapı açılıyor. <laughs> Ya çok kötü ya arkadaşlar. Şu aradaki beyaz sahneyi silemiyor muyuz? O aradaki beyaz sahne çok bozuyor ya. Neyse arkadaşlar böyle e, şuradaki seçim yerine de normal bir müzik koyalım. Şöyle seçimli müzik. Gene yükle diyorum. Benim film yükleniyor. Şimdi Panda'nınkini de izleyeceğiz bu arada. Hazır mı seninki? Dostum benimki hazır. Tamam, şimdi çıkınca Panda'nınkini de izleyeceğiz arkadaşlar. Watch diyoruz ve bu şekilde izleyebiliyoruz. Ee, Valeria diye bir kızın filmini izliyorum şu anda. Benim Rainbow Friends çok çılgın <laughs> oldu ya. Valeria kızı vardı yanında herhalde, anlamadım. It's Mila. Hello Kitty. Hello Kitty koymuş. Ah, bu çocuk Skibidi tuvaleti yapmış. Bunu ben de düşüneceğim. O Among Us geliyor. Ama ben arkadaşım yok. Ben senin arkadaşın olurum. Bak burası çok eğlenceli diyor. Bye bye Grimace. Bye bye. Sonuna sus koymuş. Çok çirkin yapıyor herkes. Aha benimki. Panda ve Heron Papi buraya gelin. Seçin. Seçim yapıyoruz. Kapı soldaki mi sağdaki mi? Solu seçiyoruz. Sonra yanlış kapı. <laughs> Ya çok kötü ya. Arkadaşlar iki kişi videomu beğendi az önce. Panda. Panda'nın yazdığı görünmemiş. Uzak uzak diyarlarda bir kale varmış. Kral da pandaymış. Bir gün ülkenin akıl adamı seçmeye karar vermiş ve insanlar kalesine çağırmış. Kralım Heron Papi'yi beni çağırmış. Söyle bu dünyadaki en pro oyuncu kim? Kralım bu siz. Aferin doğulu kralım. <laughs> Ya Allah seni ne yapmasın ya. Arkadaşlar ya ne yapmış bu? <laughs> Beni sarayına davet etmiş. <laughs> Sarayına gelmişim. Allah'ım yarabbim, komedi ya. O zaman ben şimdi bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Create diyoruz ve bir tane daha oluşturuyoruz. Evet. Sahneye şimdi koyuyorum. Heron'u koyuyorum. Panda'yı koyuyorum ve buraya birini ekleyeceğim. mister Beast. Buraya mister Beast'e ekleyelim. Ama Friends olarak ekleyebiliyor muyuz? Çıkmıyor. Resim olarak eklemek zorundayım. Buraya mister Beast'i koyuyoruz. Allah, hepsi karıştı. mister Beast'i sola alalım, kendimizi sağa alalım. Evet, bu bir yarışma. İlk sahnesi bu. İkinci sahne. Aynı şekilde gene. Ee, ben bir şey yapayım. Ben uçabiliyorum diyelim. Saçma sapan bir şey diyelim. mister Beast'in üstüne de mister Beast'in üstüne de yarışmaya hoş geldiniz yazıyorum. Evet, yarışmaya hoş geldiniz. Şuraya bir yere de pa- para şeyi koyalım. Money diyoruz. Yerde de para var arkadaşlar. Yani mister Beast bize para verecek. Biz yeteneğimizi sergilemeye çalışıyoruz. Arkadaşlar az çok kaba taslak hazırladım ve play deyip bakalım, tamam mı? mister Beast'in yarışmasına katılıyoruz. Yarışmaya hoş geldiniz. Ben uçabiliyorum diyorum. Sonra bizi takmıyor tabi. Bowling oynatıyor. Ben atıyorum. Hiçbir şey devrilmiyor. Panda atıyor. Hepsini deviriyor arkadaşlar. Sonra yarışmayı Panda kazanıyor. <laughs> Çok iyi ve yüklü bunu. Yükle, millet bayılacak. Millet bayılacak. Dostum ne yaptın gene? Çok değişik bir şey yaptın gene abin. Başlıyoruz. Panda'nınki de hazır. İkimiz de birbirimizi izleyeceğiz. Watch diyoruz ve başlıyorum. Monkey. Monkey arabalı bir şey yapmış. Monkey Lamborghini koymuş. Lamborghini bir sola gidiyor. Araba hareket ediyor herhalde. Bunların dilini anlamıyoruz. Tabii ki onlar da bizim dilimizi anlamıyor. Türkçe yazdığımız için. <laughs> Burada büyük ihtimalle bir şey oluyor ama anlamadım. Benimki mister Beast yarışmasına katılıyoruz. Para ödülü var aşağıda. Bowling oynuyoruz. Ben atıyorum. Aa, tabii ki izleyenler anlamıyordur. Panda atıyor. Hepsini deviriyor. <laughs> mister Beast yarışmasını Panda kazanıyor. Dostum komedi. <laughs> Panda hayır, kötü adam, imdat. Aa, sana kimse yardım edemez. Bak yine beni ne yapmış, Eron koymuş. Panda bakın sen de kimsin? Batman olmuş. Sen çekil Eron. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Pat pat çat ve şeyi dövüyor, Venom'u dövüyor. Kahramanım Batman. Panda, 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 pandanın Shrek ordusu var. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Umarım da beğenmişsinizdir. Kendi filmini yap oyunuydu. Güzel bir oyunmuş. Sevdim, mantığı da güzeldi. Umarım da filmlerimizi siz de beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı unutmayın. Burada bitiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.